İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yücen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız şorna helal. Hakkıdır, hakkı tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, benliğimi çiğner açarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını şarmışça çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göksüm gibi yer haddim var. Uluşun korkma, nasıl böyle bir irmanı boğar. Medeniyet dedin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdene dursun bayaşıca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Tanı, düşür altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oluşun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağa şıkşan, şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun şenlen ilahi, şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göksüne namahrem eli. Şu canlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bir secde eder varsa taşım.
Her cereyandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır Rumca red gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa der belki başım. Dalgalan şenle şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımızın hepsi helal. Ebedi şenliğini, ebedi şen yana ırkıma yok mihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayadımın hürriyet. Hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal.
Mücahit, aferin sana. Gerçekten seni tebrik ediyoruz. Niye biliyor musun? İstiklal Marşı'nı okumak var. Bir de onu böyle hissederek, yaşayarak okumak var. Nasıldı arkadaşlar Mücahit?
Ekran başında izleyen bütün e, e, insanların şu an Mücahit'i böyle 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 mıncıklamak istediğinden eminim.
Sen bir öp, herkesin yerine bir öp Çağla.
Ben böyle bir herkesin yerine deminden beri zor tutuyorum kendimi. Oh!
Öp dedik, çocuğu yutacaktı o da vallahi.
Aferin sana. <laughs> Ne yapayım, dayanamadım. Çok teşekkür ediyoruz Mücahit'e. Alkışlıyoruz bir kez daha.